Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, dağların arasında kalmış Taşıtlar Vadisi adında çok özel bir yer varmış. Bu vadide arabalar, otobüsler, trenler, uçaklar, gemiler ve daha nice taşıt hep birlikte yaşar, birbirlerine yardım eder, görevlerini neşeyle yerine getirirlermiş. Vadinin ortasında sabah güneşiyle uyanan minik bir uçak varmış. Adı Maviş'miş. Maviş, gökyüzüne çıkmak için sabırsızlanıyormuş. Ama o gün uçmadan önce bir keşif yapmak istemiş.
Bugün vadide neler oluyor? Kim ne yapıyor bir bakayım.
Demiş. Pistten yavaşça ilerlerken yanına neşeyle kornasını çalan kırmızı bir araba yaklaşmış. Onun adı Kıpırmış.
Günaydın Maviş. Ben bugün çocukları parka götüreceğim. Yolum uzun ama lastiklerim yepyeni.
Demiş gururla. Maviş gülümsemiş ve yoluna devam etmiş. Derken uzun raylar boyunca yavaşça ilerleyen büyük bir taşıt sesi duymuş. Çuf çuf
Selam Maviş. Bugün meyveleri pazara götürüyorum. Raylar üzerinde dans eder gibi ilerliyorum.
demiş. Maviş kanatlarını çırpmış, selam vermiş. Sonra vadinin en geniş alanına gelmiş. Büyük mavi bir göletin kenarında suyun üstünde yavaşça sallanan biri varmış. Bu, Kaptan Köpük adında sevimli bir gemiymiş.
Hey Maviş, sabah sabah gölde yolculuk yapıyorum. Hem yüzüyor hem taşıyorum.
Maviş şaşkınlıkla bakmış.
Sen suda gidiyorsun, Lili raylarda, Kıpır yolda. Hepiniz farklısınız ama çok önemlisiniz.
O sırada bir başka taşıt da uzaktan korna çalmış. Büyük, sarı renkli, camlarında çocukların gülümsediği bir okul otobüsü geliyormuş. Adı Gülüş'müş.
Maviş. Bugün çocuklar okula gitmek istememişti ama şarkı söyleyince hepsi binmeye razı oldu.
Demiş. Maviş hepsine hayranlıkla bakmış.
Herkes bir yere gidiyor, taşıyor, götürüyor, getiriyor. Peki ben ne yapıyorum?
Kıpır hemen yanına gelip demiş ki,
Sen gökyüzünü kucaklıyorsun Maviş. Biz yeri, suyu ve rayları kullanıyoruz. Ama sen, sen bulutlarla yarışıyorsun.
Maviş kanatlarını son bir kez çırpmış, derin bir nefes almış, güçlü sesiyle gökyüzüne yükselmiş, aşağıdan hepsi el sallamış. Kıpır kornasını çalmış. Lili duman üflemiş, köpük su sıçratmış. Gülüş ise camlarını parlatmış. O günden sonra Taşıtlar Vadisi'nde her sabah farklı taşıtlar görevine çıkmadan önce bulutların arasından geçen mavi bir gölgeye bakar ve gülümsermiş. Çünkü taşıtlar ne kadar farklı olursa olsun hepsi çok değerli, hepsi çok gerekliymiş. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere çocuklar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.